Ben 86 küsür puan aldım. Fizik öğretmenliğini bitirdim, matematik öğretmenliğini bitirdim ve bana verilen 55 bin sözü tutulmadığı için sadece 11 bin atama yapıldığı için 230 bin kişinin girdiği sınava sadece onlara verilmişti o söz, 55 bin sözü. 11 bin atama yapıldığı için 44 bin alım yok. Bizim tek talebimiz 24 Kasım'a kadar 44 bin alımın yapılmasıdır ve daha az alımlar, çünkü bazı duyumlar alıyoruz, daha az alımlar bizi asla tatmin etmeyecektir. Çünkü bizim mağduriyetimizi asla gidermeyecektir. Yine taban puanlar 88'lerde, 87'lerde kalacaktır. Yine binlerce öğretmenimiz mağdur olacaktır ve biz mağdur olacağız. Ben elimde iki diplomamla, 86 puanımla şu anda başka bir meslek yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha ne yapayım diyorum yani.
Eğitim fakültesi kontenjanları arttırılıyor. Bakın sadece bu sene, yani 2012'de 60 bin üzeri sadece eğitim fakültesine öğrenci alındı. 13 bin küsür de pedagojik formasyon verildi. Toplarsanız 73 bin gibi bir sayı yapıyor. Yani bu sene mezun olan kişiler 70 bin zaten. Bir de geriden gelen 200 küsür, 200 bin küsür, hatta 300 bin, bazı sendikaların araştırmasına göre bu 400 bin.
200 bin. 200 bin.
Çünkü ben biliyorum ki bu sınava yıllardır girip de artık atanamayacağını düşünüp işte sınavı bırakıp öğretmenlik mesleğini bırakıp başka sektörlere yönelmiş arkadaşlarımız vardır. Eminim bundan. Şu an bir araştırma yapılsa bence bizim sayımız 300 bin falan değil. Daha fazladır. Çünkü yıllardır, 8 yıldır, 10 yıldır bu sınava giren insanlar var ve bunlar atanamadıkları için artık bir öğrenilmiş çaresizlik olmuş. Yani kendilerini yetersiz görmeye başladı insanlar. O yüzden intihara sürükleniyor.